Aslı bu çocuk aramıyor kaç gündür seni. Küstünüz mü yoksa?
Yo.
Niye aramıyor o zaman?
Ne yapabilirim anne?
Sen ara.
Öleceğimi bilsem aramam.
Görüyor musun Sedat? Kaçırır elinden bu o çocuğu.
İnatçılık yapma kızım, aç bir telefon tak.
Açmam baba.
Yazık yazık. Ah Sedat ah, sen de attın tuttun o gece. Tak triplex villa yaptırıyoruz. Tak Londra borsası.
Evet baba, ne gereği vardı?
Ah Sedat ah. Atınca bazen ölçünü kaçırıyorsun. Anlamaz mı çocuk? Hani nerede yaptırdığımız triplex villa?
Yaptırıyoruz dedik kardeşim. Aa, bitti demedik ki. Gelmeyin bu kadar üstüme ya. Tak, beğenmedim sattım.
Ha tak o da yedi bunu.
Baba.
Efendim canım.
Nasıl Yavuz amcayla aranız?
Fena değil, niye sordun?
Kurtul şu adamdan artık Sedat, yeter. Allah'ın magandasına para kazandırdın. Kıymetini de bilmiyor. Bir gün boğazlayıverecek seni vallahi.
Kuracağım yakında kendi şirketimi hayatım tak. Bayılıyor muyum ben o hıyara?
O kadar kur işini tak. Aslı'ya da söz keseriz Özgür'le.
Hepsi olacak sevgilim, biraz sabır. Tak tak. Koyalım sermayemizi bir köşeye de.
Aç kızım.
Buyurun efendim. Ne o Cafer, bize selam yok mu?
İyi günler.
Aşk olsun. Ne yaptık da hemen bizi şikayet ettin Yavuz Bey'e?
Gel bir çayımızı iç gel.
Biz o işi hallettik. Teşekkür ederim. Ha. Patron bekliyor Sedat Bey aşağıda. Ben hazırım, hemen gelsin dedi.
Hazırım. Söyle canım abime, tak geliyorum.
Tamam.
Bakayım koynunu aç, kalbimi çaldın, aşkımı çaldın, sen beni çaldın.
Ne oluyor ablacığım hop?
Aşkımı çaldın, kalbimi çaldın.
Sadi mi sandın kendini? Huzurlu bir aile ortamındayız.
Çapkın, çapkın.
Kes.
Kesmiyorum, sahneye çıkacağım ben.
Ne yedin?
Sahneye çıkacağım dedim, duymadın mı? Ben öyle evde oturup pilav pişirecek kadın değilim.
Hasretme vatandaşı. Kim ne yapacak seni? Ne sesin var ne de fiziğin.
Öyle mi? Açayım da bacak göğüs görsün senin vatandaşın. Hoplata zıplata öyle.
Vururum. Şerefsizim vururum. Hoplatacaksan bana hoplat şurada. Açayım bir şeref viski.
Çekemem. Bıktım senin parasandan da, cartından da, curtundan da. Para versene bana, ders alacağım.
Ne dersin ablacığım?
Kız şan dersi diyoruz bir saattir aa. Senin komşundan.
Komşum Sabri'den şan.
Sabri'den evet. Konuştuk biz, bekliyor.
Randevu mu verdin o çatla?
Verdim, çalışacağız. Bıktım senin horozundan da evinden de.
Horozuma laf yok ablacığım. Horozuma laf yok. Hasretme vatandaşı, oyarım.
Oy hadi, sıkıysa oy. Bakışlar, o ne baygın gözler.
Ablacığım rahat dur. Şimdi kıracağım bir tarafını.
2, 3, weiter.
3.
Hadi. Hı. Hadi. Durmayalım Davut, kollar yanda. 2, 3, 2, 3.
Başladım yine Alman eziyetine Ulviye.
Eziyet yok Davut. Hamlaşmışsın. Her sabah yap bunu, bak ne oluyor.
Ha? Her sabah mı?
Devam et baba, konuşma.
Al sen konuşma.
Halis yavrum, devam et.
Ediyorum anne. Öyle iyi geliyor ki tığ gibi olacağım vallahi.
Olacaksın tabii, aferin. 2, 3. Hadi ama Davut, hadi.
Dalga geçme baba. Kaldır biraz.
Al. O nasıl söz Dumkov? Babalar dalga geçmez.
Dumkov yok Davut. Aa.
Söyletmesin o da. Biz burada canımızla uğraşıyoruz zaten.
Ben hiç olmadım anne. Öyle güzel geliyor ki kemiklerim kuvvetleniyor.
Hı hı.
Konuşma konuşma.
Anneciğim.
Efendim.
Kadınlar şu hareketi göğüsler için mi yaparlar?
Evet yavrum. Göğüs kaslarının kuvvetlenmesi için.
Yoksa sarkar böyle değil mi?
Al. Başladın mı sen yine göğüs meme konuşmaya sapık sapık?
Nein Davut, sapıklık falan yok bunda. Doğal, konuşuyoruz. Hadi devam.
Ne var bunda baba, konuşuyoruz. Görmüyor musun bazı teyzelerin memelerini? Nasıl öyle iki tarafa sarkıyor böyle balon gibi? Hı?
Buyurun Cafer Bey, buyurun.
Ha, bundan sonra böyle. Kapıcı yok. Cafer Bey.
Buyurun Cafer Bey.
Eline sağlık. Şu Türkan Hanım'ın çikolatalı kahvesi de.
Sen de iyi dadandın buna ha.
Oo, çok tatlı Gül. İnsanın parası olacak. Devamlı bundan içecek.
Ne oluyor bu Alman bozuntularına?
Jimnastik yapıyorlar herhalde.
Pat diye sıçalar. Tepemizde güm güm. Aşağıda hasta mı var, yaşlı mı var hiç düşündükleri yok ki. Çık söyle şunlara, tepinmesinler öyle.
Ben ne karışırım canım el alemin jimnastiğine.
Aa, böyle mi oldu şimdi?
Evet, böyle. Oh, çok güzel olmuş Gül, eline sağlık.
Afiyet olsun canım. İç yine yaparım.
Cafer Bey, Cafer Bey.
Temizlik niye yapılmıyor beyefendi? Bıraktınız mı bu işleri?
Her gün temizlik yok bundan sonra. Ha, her gün istiyorsanız adam tutarsınız.
Allah Allah.
Öyle.
Buyur canım abicim, tak.
Buyurun.
İyi günler efendim. İşe mi böyle?
İyi günler komşum. İşe.
İyi günler.
İyi günler kızım. Nasılsın?
Allah razı olsun.
Nasıl yavrular?
Ellerinizden öperler.
Ben de öpüyorum onları.
Sağ olun.
Hamit. Ha, orada mısın? Sen o fasulyeyi kapat. Geliyoruz.
Konuştuk Yavuz abiyle tak.
Tamam birader. Vatandaş fasulyesini yiyecek o kadar.
Sayenizde efendim maşallah. Küçük bey yok mu bugün?
Küçük bir eserimizle amcası. Sana derse gelecekler. Ha unutmadan şu paranı da vereyim senin.
Aman efendim ne acelesi var, verirsiniz sonra.
Al komşu al. Yalnız dolu dolu geçsin çalışmanız.
Dolu dolu geçecek tabii efendim, ne demek. Çok teşekkür ederim.
Ha öyle lak lak yok. Yürü birader.
Gidelim canım abicim, buyur.
Buyurun.
Güle güle.
Sefa ile efendim, hayırlı işler.
Mercimek demiyorum evladım. Fasulye fasulye tak. Duymuyor musun beni Allah Allah ya? Ha kapandı.
Ne oluyor birader? Vatandaşa mercimek mi?
Akif fazla istiyormuş canım abicim.
Söyle selamımı. Karıştırmasın vatandaşın mercimeğini fasulyesini.
Ha, ne yapar Yavuz Bey adamı?
Vururum şerefsiz topundan. Kaldır koçum şu pislikleri.
Baş üstüne.
Rahatsız eden yok değil mi seni?
Yok efendim çok şükür. Sayende mum gibi oldu hepsi.
Keyfine bak, oyarım.
Allah razı olsun.
Göz kulak ol eserimize. Bir ihtiyacı falan olursa.
Ne demek efendim? Güle güle.
Hadi eyvallah.
Hey maşallah.